3 gündür oradaydım.
Peki nasıldı?
Hangi açıdan?
Gürültülü müydü?
Lanet olsun. Radyoyu bile duyamıyordum ben.
Eskiden o hatta ikinci katta oturuyordum. Pencere açıkken tren geçerse ses dayanılmaz olurdu. Düşüncenizi bile duyamazsınız.
Zaten duyamıyorsun. Sonuca gelir misin?
Ama acele etmeyin. İki ifadenin parçalarını alıp üst üste koyalım. Birincisi, alt dairede oturan ihtiyar, çocuğun seni öldüreceğim dediğini duymuş. Bir saniye sonra bir yere düşmüş. Bir saniye dedi mi?
Evet öyle.
Tamam, bir saniye. Sokağın karşısındaki kadın ifadesinde şöyle söyledi. Pencereden baktığında cinayetin trenin son iki vagonu geçerken işlendiğini söyledi. Son iki vagon.
Ne anlatmak istiyorsun?
Bir dakika sabredin. Trenin bir noktadan geçişi 10 saniye sürdüğüne göre, kadın da cinayeti son iki vagonda gördüğüne göre ceset yere düştüğünde trenin son vagonu geçiyor olmalıydı. Bu durumda vücut yere düşmeden önceki 10 saniye boyunca trenin gürültüsü adamın açık penceresinden içeri girdi ve adamın verdiği ifadeye göre vücut düşmeden önce seni öldüreceğim diye bağırmıştı. Yani tren henüz geçiyordu. Gürültü üst seviyedeydi. Hayır, bunu duymasına imkan yoktu.
Bu çok saçma. Tabii ki duymuştur.
Sence duymuş mudur?
Avazı çıktığı kadar bağırmış. Bence yeterli.
Yanından tren geçerken yukarıdan bağıran birini nasıl ayırabildiğini söyle.
Saniyelik olaydan söz ediyorsun. Kimse o kadar kesin bilemez.
Bence çocuğu idama gönderecek ifadenin kesin olması gerekir beyler.
Evet, olabilir.
Bence duyması imkansızdı.
Belki de duymamıştır. Tren çok gürültü yapar.
O siz neden söz ediyorsunuz?
Bu yüzden duymuş olamaz.
Neden yalan söylesin? Eline ne geçer?
Dikkat çekmek istemiştir.
Bir sürü parlak fikrim var. Neden gazeteye konuşmadan iyi para öderlerdi?
Onunla bu şekilde konuşamazsın. İki katı yaşındaki bir yaşlıya saygı duymak zorundasın. Kendinize hakim olun bayım. Bir daha böyle bir şey söylerseniz sizi aşağı atarım. Evet, söz sizde. İstediğinizi söyleyin. Sizce ihtiyar neden yalan söylemiş olabilir?
Ben böyle insanları izlemeyi çok severim. Omzunun üzerine iyi bir atkı atmıştı. Fark etmişsinizdir. Kimse mahkemeye böyle gelmez. Çok yaşlı biri ve ceketi de eskiydi. Tanık sandalyesine ağır ağır yürüdü. Sol bacağını sürüklüyordu. Ama saklamaya çalıştı. Çünkü utanıyordu. Ben bu adamı buradaki herkesten iyi tanıdığıma eminim. O sessiz, yalnız, özelliği olmayan ihtiyar bence hayatı boyunca bir hiçmiş.
Kimse ona dikkat etmemiş. İsmi gazetelerde yayınlanmamış. Kimse onu tanımıyor. 75 yıl boyunca kimse ona sen kimsin diye bile sormamış. Beyler, bir hiç olmak çok üzücüdür. İnsanlar hep aranmak isterler, dinlenmek isterler. Hayatlarında bir kez önemli olmak isterler. Geri planda kalmak onun için zor bir şey.
Hey, dur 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 biraz.
Bana göre...
Yani önemli biri olmak için mi yalan söyledi?
Hayır, yalan söylememiş olabilir. Belki de o sözleri duyduğuna kendini inandırmıştır ve çocuğun yüzünü hatırlamıştır.
Şimdiye dek duyduğum en muhteşem hikayeydi. Böyle bir şeyi nasıl düşünürsün? Adamı tanımıyorsun ki.